Boşnak Dünyası T V'den hepinize mutlu akşamlar. Gündem Balkanlar programı ile karşınızdayız. Bu akşam Sancak bölgesine gideceğiz. Sancak bölgesinde son günlerde büyük artış gösteren koronavirüs vakalarını konuşacağız. Karşımızda deneyimli bir gazeteci olacak S News Haber Portalı Genel Yayın Yönetmeni Medin Haliloviç. Medin Haliloviç'e sosyal medyada dilden dile dolaşan söylentilerin ne kadar gerçek ne kadar yalan olduğunu da soracağız. Belgrad yönetiminin Sancak bölgesine gerekli tıbbi desteği sağlayıp sağlamadığını soracağız. Ve en önemlisi de Sancaklı Boşnakların Türkiye Cumhuriyeti'nden yardım istemelerinin bölgedeki yankılarını konuşacağız. Sayın Haliloviç, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Merhabalar efendim. Novi Pazar'dan, Sancak'tan çok selamlar efendim.
Ve aleykümselam diyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi Sayın Haliloviç, öncelikle şunu sizden rica edebilir miyiz? Sancak bölgesinde son yirmi dört saati baz alırsak hem yeni gelen vakalar hem toplam vaka sayıları öğrenebilir miyiz? Hem Sancak bölgesi yani Novi Pazar, Tutin ve diğer Sancak şehirlerini rica ederim. Hem de Sırbistan genelini, çünkü oradan yola çıkarak başka bir soru sormam gerekiyor. Buyurun.
Evet, e, en önemli e, bilgi bugün için e, durum e, sakinleşmeye başladı gibi gözüküyor. Bu ben, bence en önemli bir haber. Oradaki özellikle Türkiye, Türkiye'mizde merak edenler için e, biraz e, e, sakinleşmeye başladı. Ve e, rakamlara bakarsak, rakamlar henüz e, doğruya girmedi bence. Çünkü bugün e, en az e, yüz yirmi, sadece Novi Pazar'da yüz yirmi ağır hastamız var. E, vakalar e, e, sayılara girersek, e, resmi sayılara göre hafta sonunda toplam e, altmış sekiz e, vakamız var sadece Novi Pazar'da. Tutin'de bir vaka var son e, iki gün içinde.
Bunlar resmi rakamlar. Peki resmi olmayan rakamlar nasıl elde ediliyor Sayın Haliloviç?
Bunlar resmi rakamlar. Tabii bunlar buradaki e, sağlık kurum, kurumun e, yani buradaki Novi Pazar Sağlık Kurumu'nun e, bilgileri, resmi rakamlar. Eğer Sırbistan e, üzerinde bakarsak e, bu, bugün iyi, iyi bilgi verirsem iki yüz elli dört e, toplam Sırbistan üzerinde yeni vaka olmuş. E, bir de en az üç ölü var. Ama ölü rakamlarına girersek bu biraz hassas bir meselesi. Ben, bence onu girmeyelim. Çünkü burada hala bu ölülerin sayısı, hayatını kaybeden sayısı e, bilinmeyen, e, yani söylenmeyen bir e, rakamlardır.
Hayatını kaybedenler konusuna biraz sonra gireceğiz de o zaman şunu soralım. Sancak bölgesinde ne oldu da son bir haftada koronavirüs vakalarında patlama yaşandı? Ne oldu Sancak'ta?
Evet, bir patlama yaşıyoruz. E, çünkü e, bildiğiniz gibi Sırbistan'da bir dönem için bir olan yani hal şey vardı. E, olağanüstü bir hal vardı. O e, hal kapatıldı.
Zaten bir rahatlık getirildi. E, devlet yetkililer zaten artık e, o kadar vakalar yoktur. E, tamamen haf- hafif haline gelmiştir. E, rahat rahat e, şimdi yaşayabiliriz diye. Gerçek e, yasaklar vardı, uyarılar vardı da ama on, onlar onların uygulanması pek yoktu. Zaten hayat tamamen e, normale döndü. Özellikle bayramdan birkaç gün önce ve e, ondan sonra zaten bildiğiniz gibi geçen hafta yirmi bir Haziran'da burada hem yerel hem parlamento seçimler düzenlendi. E, bence e, o parlamento için böyle bir e, kararlar getirildi. Millet hafife geldi, e, rahatlığa girdi. E, pek uyarılar yoktu ve özellikle Novi Pazar'da son e, on gün içinde özellikle bir patlama oldu. Herkes zaten şimdi böyle bayağı e, stres yaşıyor. Burada bayağı bir belirsiz bir hal, bir durum var. E, millet korku içinde gerçekten, çünkü e, bakıyoruz ki e, cenazelerin sayısı her gün yani normalde olduğu gibi değildir yani. Herkesin artık vefat eden.
Mesela bugün Medin Bey, bugün geride bıraktığımız günde Novi Pazar'da koronavirüs sebebiyle ölen kişi sayısı kaç? Ya şimdi resmi rakamlar dediğiniz gibi resmi rakamlar belki bazı şeyleri koronavirüs olarak saymıyor olabilir bazı ölüm sebeplerini. Ama sonuç olarak herkes bir şekilde yakınının neden öldüğünü biliyor. Öyle değil mi?
Evet, biz bilmiyoruz ama herkesin bugün vefat eden bir akrabası, bir tanıdıkları, bir arkadaşın oluyor. Benim de mesela oluyor, herkesin de oluyor. İşte mesela e, önceki gün benim bir arkadaşım vefat etti. altmış yedi yaşındaki adam, adam mesela boksördü yani. Bir de soruyoruz bu adam nasıl vefat edebilirdi?
Hı hı.
Dün onun birkaç gün önce onu, onunla karşılaştım, e, konuştuk. İşte adam normaldi yani, hiç böyle bir sa- sağlık yetersizliği pek yoktu. Ama adam gitti birkaç gün içinde.
Peki kayıtlara ne diye geçti mesela altmış yedi yaşında bu boksör arkadaşınızın vefatı?
Bunun için bu, bu, bu
Kayıtlara ne diye geçti? Kalp krizi mi dediler, organ yetmezliği mi dediler, koronavirüs mü dediler, ne dediler mesela?
ben mesela bunu hala bilmiyorum. Gazeteciler konu arkadaşı olarak bir de bilmiyorum çünkü o onlar için bu dönemde vefat edenler için normal cenazeler düzenlenmiyor. Ee, normalde e, bir caminin avlusunda işte yakın aile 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 olanlar aile içindeki e, cenaze namazını kılıyorlar ve, ve orada işte gömülüyor normalde mezarlıkta.
Evet, toplu namaza izin vermiyorlar.
E, normalde cenazeler düzenlenmiyor.
Evet.
Normalde cenaze yok yani.
Hı hı.
Dolayısıyla biz e, tamamen ne olduğunu bile haber, haberimiz yok yani.
Anladım.
E, şimdi Novi Pazar'da, Tutin'de ve diğer sancaktaki yerlerde e, telaş içindeyiz. E, pek gü- güvenemiyoruz çünkü e, geçen hafta buradaki sağlık, sağlık sistemi e, çökmek üzereydi. Çökmüş vaziyette gibi gözüküyordu.
Şimdi, şimdi onu, onu sormak istiyorum Sayın Haliloviç. Sancak bölgesindeki sağlık sistemini bize anlatır mısınız? Şöyle ya da biraz daha somutlaştırayım. Novi Pazar'da kaç hastane, kaç doktor var? Siz gazetecisiniz, yıllardır o bölgedesiniz. Bu rakamları üç aşağı beş yukarı vakıfsınızdır diye düşünüyorum. Novi Pazar, Tutin, işte Prijepolje, Nova Varoş, yani Sancak'ın tüm şehirlerindeki hastane ve doktor sayısı böyle bir salgın için, böyle bir salgınla mücadele etmek için yeterli miydi?
Evet.
Kaç doktor vardı? Ve şunu da tabii duyuyoruz, bunu da sizden netleştirmek isteyeceğiz. Sağlık çalışanları içinde de gerek doktor, gerek hemşire, gerek hasta bakıcı pek çok kişinin virüse yakalandığı iddia ediliyor. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, geçen hafta zaten resmi rakamlara göre buradaki Novi Pazar Hastanesi'nin e, müdürün e, söylediklerine göre en az e, yirmi, yirmi doktor e, ve kırk hemşire e, koronavirüsünden hastalanmıştır. Geçen hafta.
Sadece Novi Pazar'da mı?
Sadece Novi Pazar'da.
Kaç hastane var Novi Pazar'da?
Bu Novi Pazar'da normalde bir hastane var. Diğer buradaki sağlık kurumları e, kurumlarda var. Ama bunlar bu hastane merkez hastanesine bağlı. Gerçek buradaki e, şey Türkiye'deki e, şeyden vatandaşlar e, bilsin, e, no, Sırbistan'daki e, sağlık sistemi merkezi bir sağlık sistemi. Direkt Sırbistan Bakanlığı'na bağlıdır ve tüm zaten e, yetkililer Belgrad'dadır.
Hı hı.
Buradaki ne olacaksa, ne, ne karar verilecekse. Şimdi e, son üç gün, dört gün içinde e, Sırbistan için, içindeki doktorlar e, buraya yardıma geldiler. E, dedim ya biraz e, durum normal normal dön, normale dönmeye başladı, normal olmaya başladı.
Hı hı.
E, on sekiz e, işte e, doktor e, çeşitli alanlardan geldi. Özellikle bu koronavirüsü e, hasta hastası için o e, şeyde uzmanlar.
Bu konuda tecrübeli isimler mi geldi?
Evet, uzmanlar, genelde uzmanlar ve hemşireler yardıma geldiler.
Evet. Hı hı.
Bunlar zaten e, şeyde e, Kragujevac e, klinik merkezinden gönderilmiştir. Diğer e, Kraljevo ve diğer şehirlerden birkaç e, şeyde doktor uzmanlarının gelmesi bekleniyor.
Hı hı.
Ama e, şeyde bir patlama oldu burada hasta olarak.
Gelen doktorlar hala şehirdeki ve diğer şehirde, Sancak'taki durumu kontrol altına almak için yeterli değil mi diyorsunuz?
E, bence yeterli değil. Özellikle şeyden dolayı, çünkü artık hastane hastane içinde yer yok yani. E, belki de görmüşsünüz. E, hastaların yatağı, yatağı koridorlarda bile bulunuyorlar.
Evet. Pek çok paylaşılan fotoğraf var, video var.
Orada diğer sorun ise e, normalde doktor yani tıbbi personeli yok, yeterince kadar yoktur. İşte e, asıl sorun, asıl nedeni, nedeni o, o, odur. Çünkü patlama oldu ya, birden çok ağır hasta olan hastaneye ko- koştu. Hastane ta- kapasiteleri tamamen doldu ve artık o insanlara, o hastalar, hastalara yardım edecek personel yoktu. Hastane personeli yoktu çünkü hastane personelin yarısından fazla bile hastanelerde ve hatta diğer e, tıp merkezlerinde gönderilmiştir. Bundan dolayı biz son beş hatta on gün sıkıntı içinde yaşadık.
Evet.
Ama e, şimdi yeni bir şey öğrendik. E, demek ki bizim sağlık sistemi bu tip durumlar için hazır değildi. Bu kesindir. Bu sırada tamamen arkasında e, duruyorum.
Evet. Bu acı gerçekle yüzleşti Sancak bölgesi diyorsunuz bu olayla birlikte.
E, evet.
Anladım.
Evet.
Bu, bu süreçte,
Bunu, bu, bu bir derstir bizim için, gerçekten derstir. Ama bizim için e, bunu vurgulamak istiyorum. Yardım e, yardım hala istiyoruz.
evet, yardım demişken Boşnak Milli Meclisi Başkanı Sayın Yasmina Turiç geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bir mektup gönderdi ve acil sağlık çalışanı yardımı talebinde bulundu. Yani burada talep edilen maske veya tıbbi gereçler vesaire değildi. Yani direkt olarak yani bizi iyileştirecek insanlara ihtiyacımız var demek istedi Yasmina Turiç. Ve bu mektup Sancak içinde ve daha da genele çıkacak olursak Sırbistan içinde bazı tartışmaları da beraberinde getirdi. Yani başka bir ülkenin Cumhurbaşkanından bu yardım nasıl istenir, neden istenir diye tartışıldı edildi. Siz bu konuda ne diyorsunuz? Yani Yasmina Turiç sizce iç yolları tüketti mi? Yani Sırbistan'da yetkili makamlara başvurmadan direkt Türkiye'ye mektup mu yazdı? Yoksa Sırbistan'ın bu konuda yetersiz olduğunu görüp de kardeş ülke Türkiye'den yardım istedi?
E, şöyle bir hissimiz var, yani düşüncemiz var. Zaten bundan saklamak, kaçırmak bir gerek yok. Bence e, e, biz ön planda bir güvence koyuyoruz. Güvence olduğu için buradaki insanlar, Sancak'taki insanlar inandıkları Cumhurbaşkanı, Sırbistan Cumhurbaşkanı değil, ön planda Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu bir kesindir, bu bir gerçektir. Biz bundan kaçmaya çalışırsak mantıksız oluyor. Dolayısıyla bakıyorduk burada birkaç gün işte yüzlerce kişi yardıma gidiyor. Hiçbir yerden yardım gelmiyordu. Böyle bir hareket, bu resmi bir e, bir istek e, oldu şeyde Boşnak Milli Konseyi'nden ve e, tabii Türkiye hemen şeyde harekete geçti. E, duyduğum kadarıyla bu doktorların gelmesi hazırlanıyor. Doktor ve hemşire ekiplerin e, Türkiye'den gelecek.
Bunu bekliyoruz hala da her şeye rağmen.
Belgrad bu konuda nasıl bir yaklaşım içinde Sayın Haliloviç? Yani Türkiye'nin sağlık çalışanı göndermesi de olası bir şey.
E, şimdi Belgrad,
Türkiye bu konuda sancağı hiçbir zaman yalnız bırakmadı, bırakmaz da. Bu konuda bizim şüphemiz yok. Ama Belgrad hükümeti Türkiye'nin böyle bir girişimde bulunması halinde hayır olmaz, bizim imkanlarımız yeterli, böyle bir yardımı kabul etmiyoruz diyebilir mi?
e, şimdi biz bu e, resmi buradaki işte diplomatik kanallarında ne olmuş, işte bu tip haberleşmede ne olmuş, kararlar ne, ne tip kararlar getirilmiş, hala bilgimiz yok, resmi bilgimiz yok da ama şöyle bir durumu var. E, benim yorum şöyle. Eğer e, Sırbistan makamı hemen hemen bu tip e, isteğe başvurusuna e, onay getirmişse, get, e, getirseydi, e, demek o da hemen hemen Sırbistan'ın sağlık sistemi çok çokmuş olduğunu, yani sistemin düştüğünü kabul etmiş oluyordu. Dolayısıyla hemen hemen izin vermedi. Burada bir şekilde toparlamaya çalıştı, organize etmeye çalıştı. Çalışıyor da zaten buradaki Sağlık e, Bakanlık'tan ve buradaki hastane yetkilileri e, durumumuz kontrol altında günlerce söylüyorlar da biz de bakıyoruz e, dur, e, her şey kontrol altındaysa oradaki hastalar niye hastane koridorlarında yatıyorlar? Efendim oradaki efendim oksijen tüpü e, ambulansa e, kaldıracak bir elemanınız yoksa efendim kontrol altında nasıl kontrol nasıl bir söz diye kullanabiliriz? E, şeyde yorum yapıyoruz da söylüyoruz da bu tip e, söylentilere de karşıyız. Tabii ki de gazeteci olarak da normaldeki buradaki vatandaş olarak.
Yani belki de anlattıklarınızı şöyle özetleyebiliriz. Sırbistan hükümeti yetersiz olduğunu kabul etmek anlamına geleceği için Türkiye'nin yardım talebine olumlu bir cevap vermekte sanki biraz direniyor gibi. Çünkü kabul ettiği anda ben yapamadım demiş olacak.
Yani saklanıyordu gibi bir şey.
Bunu itiraf etmiş olacak.
Evet, ben yap tabii ki ben yapamadım kabul etmiş oluyordu.
Anladım.
Dolayısıyla herhangi bir e, onay yok, onay da yok da e, şeyde e, red de yok yani red kararı da yok yani.
Hı hı. Hı hı. Şunu sorayım. Türkiye'de mesela vaka koronavirüs salgının ilk günlerinde işte o her gün üç bin dört bin vakaların belirlendiği günlerde filyasyon diye bir çalışma başlatılmıştı. Bu bir saha taramasıydı ve pek çok vakanın çıktığı bölgede detaylı taramalar yapılarak salgının daha da fazla yayılmasının önüne geçilmişti.
Evet.
Mesela Sırbistan'da ve Sancak bölgesinde böyle bir çalışma yapılıyor mu? Yani diyelim bir evde vaka çıktı. Diyelim bir mahallede, bir sokakta iki tane koronavirüslü olduğu tespit edildi. Peki o sokağa özel bir uygulama yapılıyor mu? O sokak karantina altına alınıyor mu? O sokakta yaşayan herkes testlere tabi tutuluyor mu? Çünkü bu, bu uygulama aslında salgının yayılmasının önüne geçen en önemli adımlardan bir tanesi. Sancak'ta böyle bir şey var mı? Sağlık ekipleri böyle bir şey yapabiliyor mu?
E, Türkiye'de olduğu gibi benim bildiğim kadarıyla yani böyle mahalle, e, sokak, e, cadde gibi yani o mesela bir cadde veya cadde veya sokak karantina yok burada. Bu, bu tip uygulama yok burada.
Zaten e, e, bayramdan önce tamam olağanüstü hal kaldırıldı. Her şey serbestti. Neredeyse millet bile maske takmıyordu. Yani maske takanları rastgele görebildiniz sokaklarda. Ama artık son hafta içinde herkes burada maalesef maske takıyor da.
Maske şimdi zorunlu hale mi geldi Novi Pazar'da?
Ama şeyde bu karantin tabii yardım geldi. Türkiye'den geldi. Gerçek nasıl dağıtıldı, millete nasıl verdi. Maske zaten dünyada olduğu gibi bilmem ne fiyatı artışı vardı falan. Onlara girmeyelim de bu karantin konusunda girersek
Şu anda zorunlu hale geldi mi maske Novi Pazar'da Sayın Haliloviç?
bugün bir karar alındı. Buradaki yerel yönetimin bir kararı var. İşte her yerde maske takmak artık zorunlu.
Hı hı.
Novi Pazar, Novi Pazar'da.
Anladım.
Yani ona benzer kararlar da vardı ama bunlar geç geç oldu. Bu tip kararlar geç getirildi. Çünkü millet çok rahatladı. Çok serbest, her şey serbest. Hayat zaten tamamen normale döndü. Millet serbest oldu ama tehlikesinden haber yok ya, haber yoktu. Bir de burada şeye vurgulamak istiyorum. Bu haber deyince. Milletin haber olmayınca millet serbest davranıyordu. Herkes serbest gidiyor, yani dolaşıyordu. Zaten kahvelerde, efendim restoranlarda, açık alanlarda millet normalde normalde oturuyordu. Konuşuyordu zaten. Her, her normal hayat olduğu gibi ve tehlikesinden haberi yoktu. İşte bunun patlaması nedeni budur yani. Haberin olmayınca tam ne kadar tehlikeli olduğunu günümüz Novi Pazar'da yüz yirmi, en az yüz yirmi ağır hastamız var. Yüzlerce hastalanmış, koronavirüsünde bulaşmış olan vatandaş, vatandaşımız var.
Allah hepsine hayırlı şifalar versin. Burada bu söylediğiniz çok önemli bence. Çünkü işte dediğim gibi sosyal medyada günlerdir yapılan tartışmalar var. Gerek orada yaşayanlar, gerek orada tanıdıkları olanlar, gerek hiçbir yerde hiçbir bilgisi olmayanlar, herkes bir şeyler yazıyor, bir şeyler söylüyor. Mesela söylenen şeylerden biri de işte Sancak halkının, Boşnakların hiçbir tedbir almadığı, son derece yani salgın yokmuş, yaşanmamış, bitmiş gitmiş gibi rahatça davrandıklarıydı. Ama sizin burada söylediğiniz çok önemli. Yani burada salgın tehdidine hala devam ettiği konusunda devletin de diyorsunuz ki hiçbir uyarısı, hiçbir yaptırımı olmadı. Bir anda dedi ki bütün tedbirleri kaldırdık, normalleşme başladı. Her şey sanki üç ay önce hiç salgın gelmemiş gibi mi oldu bir anda?
Evet, Başbakan, Sırbistan Başbakanı'nın resmi rakamlara göre bakarsak, rakamlara bakarsak zaten e, seçimden önceki rakamlar birkaç gün önce bakarsak bunu zaten tamamen belli oluyor. Bir bakıyorsun efendim kaça düşmüş? elli veya bilmem o elli belki de daha düşük. Hatta otuz dört diye hatırlıyorsam bir günde vaka, vaka düşmüş. Bugün iki yüz elli üzerinde.
Bir hafta sonra iki yüz yani vakamız var. Bir gün içinde. Fazla yani iki yüz fazla vakamız var. Sadece bu rakamlara bakıyorsak biz öbür yandan oradaki devlet sağlık yetkilileri özellikle efendim e, profesörler, doktorların söylediklerine de bakarsak onlar zaten hiçbir uyarı yapmadı seçim seçimden önce. Efendim bir hafta önce seçimlerden önce efendim bir tehlikemiz var, vakalar e, vakalar yine dönebilir, bulaşma imkanı daha yüksektir. Efendim böyle bir uyarılar, bu tip uyarılar yoktu. Bunun sahibiyiz ancak bunun zaten şimdi şey biz bunun kurbanı oluyoruz.
Anladım.
Bizim bildiğimiz gibi Sancak'ta insanlar yakındır. Yani buradaki aile Türkiye'de olduğu gibi aile sevgi yani e, aile saygı efendim ziyareti gibi davranışlar bağlıdır.
Herkes birbirine bağlıdır, gelir gider.
Dolayısıyla millet zaten bulaşmış bilmeden istemeden e, bu hale geldik de inşallah e, hayat normal dönmeye baş, başlayacağını düşünüyoruz, hissediyoruz da ama Türkiye'de gelecek herhangi bir yardım iyi gelebilir yani.
İnşallah.
Onu bekliyoruz. Bunu bunu tekrarlamak istedim.
İnşallah, inşallah o yardım, o yardım gelecek diye biz de umut ediyoruz. Sayın Haliloviç, Novi Pazar'ın belediye başkanı Sayın Nihat Bişevas ki geçtiğimiz hafta seçimlerde yeniden seçildi. Kendisini buradan tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. Nihat Bişevas'ın da virüse yakalandığı açıklandı. Daha sonra işte yine sosyal medya, yani burada işte sizinle bu yayını yapmamızın belki de en önemli sebebi sosyal medyada dönüp dolaşan bilgi ya da bilgi görünümlü bazı şeyleri netleştirmek.
Evet.
Nihat Bişevas'ın yoğun bakıma alındığı yönünde söylentiler vardı.
Evet.
Sizin bu konuda elinizde bununla ilgili bir bilgi var mı?
Öyle bir bilgimiz yok. Hatta iki gün önce ben onunla görüştüm. Şeyde mesaj paylaştık. İyi, iyi. Hatta tamam kendisi de açıkladı. Şeyde Twitter üzerinde açıkladı durumu iyi olduğunu. Öyle bir haberimiz yok.
Hastanede mi kendisi şu anda?
Hayır evde yani normalde ev, ev evinde şeyde terapisi var da şeyde ilaç kullanıyor da ama yani o sağ, sağlık evet e, sağlık durumu kötüye gittiği hiç haberimiz yok.
Evinde. Hı hı. Hı hı. Evde izolasyon altında. Hı hı.
Öyle bir öyle sadece söylentilerden.
İnşallah, İnşallah da bu haber bir söylentidir, gerçek değildir. Peki diğer siyasetçiler arasında herhangi bir virüs vakasına rastlanan oldu mu? Çünkü onlar günlerce halkın arasına geçtiler.
Evet, Muammer Zukorlić zaten bugün eski Sancak müftüsü bu e, şeyde e, e, partisi de var ki Sancak müftüsü Muammer Zukorlić de bulaşmış oldu bugün zaten açıkladı.
Hı hı.
Koronavirüsünde hastalandığını bugün de kendisi de açıklamış.
Peki ne oldu? Tedavi altına alındı mı yoksa o da ayakta mı atlatacak?
E, zaten normalde muayeneler geçti. Adam e, bir şeyde duyduğum kadarıyla evinde, hastanede değildir. Yani normal ama kendisi açıkladıklarına göre e, zor bir e, anlar geçtiğini de kendisi açıkladı da.
Hı hı, hı hı.
Yani böyle durumlar var zaten. Diğer hasta, buradaki üniversite profesörler, efendim iş adamları, sporcular, yani hiç beklemediğimiz adamlar virüsten bulaşmış. E, korona zaten her yerde var artık.
Ya tabii normalleşmeye dönüldü dediniz.
E,
Yani insanlar eski hallerine döndüler.
evet.
Hiçbir tedbir almadılar. Maske yok, sosyal mesafe yok. Hijyene belki korona günlerindeki kadar dikkat etmemeye başladılar. E, virüs de pusuya yatmış. Belli ki bu fırsatı çok iyi değerlendirmiş.
Evet. Evet, tamamen virüs pusuya yatmış. Yani biz de yakalandık o pusuya. Tam öyledir.
Peki son son olarak neler söylemek istersiniz Sayın Haliloviç? Bence çok verimli, çok güzel bir yayın yaptık. Kafa, kafamızdaki, kafalardaki pek çok sorulara net cevaplar bulmuş olduğumuzu düşünüyorum. Türkiye'de bizi izleyecek olan Boşnaklara neler söylersiniz?
Şöyle bir evet, özellikle Türkiye'de yaşayan Boşnaklarımıza, akrabalarımıza, dostlarımıza bunu aktarmak istiyorum. Ee, merak etsinler ama bilsinler. Buradaki insanlar e, e, hala ne yapacaklarını biliyor. Biz bunu beklemedik. Tabii ki de Türkiye'deki Boşnaklarımıza, Türk kardeşlerimize yardım bekliyoruz. Ama hayat burada yavaş yavaş dönmeye başlıyor.
İnşallah bir an önce bütün bu sıkıntılar atlatılır ve Sancak bölgesi, Sancak'taki kardeşlerimiz eski huzurlu, sağlıklı günlerine dönerler. Sayın Haliloviç, Boşnak Dünyası T V'nin yayınına katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Biz de Sancak'taki kardeşlerimize selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Çok teşekkürler. Hayırlı iyi yayınlar efendim. Hayırlı akşamlar.
Çok, çok sağ olun, iyi akşamlar. Sağ olun. Evet, Gündem Balkanlar programının bu akşamki konuğu Novi Pazar'dan S News Haber Portalı Genel Yayın Yönetmeni ve gazeteci Medin Haliloviç oldu. Kendisiyle son günlerde artan koronavirüs vakalarını ve alınan tedbirleri ya da alınamayan tedbirleri konuştuk. Bir sonraki programda yeniden birlikte olana kadar hoşça kalın demeden önce Perşembe akşamı Gündem Özel programında Berna Yılmaz'ın da çok önemli konukları olacak ve yine koronavirüs vakalarını konuşacağız ama bu kez Türkiye'deki yansımalarını konuşacağız ve Türkiye'de bir Boşnak Sivil Toplum Örgütü'nün koronavirüsle mücadelede ortaya koyduğu örnek çalışmaları sizlerle konuşacağız. Mutlu akşamlar.